Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Hoca. 7. matematik dersime hoş geldiniz. Geometrik kombinasyonlara başlıyorum arkadaşlar. Birinci sorumuzda D1 ve D2 paralel doğruları verilmiş. D1 üzerinde 4 nokta, D2 üzerinde 4 nokta var. Buna göre köşeleri bu noktalardan oluşan kaç farklı üçgen çizilebilir diyor burada. Evet, bir üçgen çizebilmek için 3 tane nokta gerekiyor bana. Doğrusal olmayan 3 nokta gerekiyor. O zaman 8 toplamda nokta var. 8'in üçlü kombinasyonu kadar üçgen elde edebilirim. Ancak burada özel bir durum var. Paralel olan doğrular olduğundan doğrusal olan noktalarım var. Bu 8 noktadan 4 tanesi D1 üzerinde, yani 4'ün üçlü kombinasyonunu atmam lazım. Bunlar doğrusaldır. Buradan üçgen elde edemem. D2 üzerindeki 4'ün üçlü kombinasyonunu atmam lazım. Böylece arkadaşlar 8'in üçlüsü 56 eksi 8'den cevabımız 48 geliyor efendim. İkinci sorumuzda arkadaşlar, bu da güzel bir soru. İki soru var aslında. İkinci soruda iki soru gizlemişler içine. Bir şekil veriyorlar. Bu şekilde kenarı bir birim olan 20 tane özdeş kare var. Buna göre bu şekilde kaç tane dikdörtgen vardır diyor. Sevgili arkadaşlarım, şimdi dik karelerde her kare bir dikdörtgendir aynı zamanda. Her kare bir dikdörtgendir. Ama her dikdörtgen kare değildir. Kare dikdörtgenin daha özel bir halidir. Bu itibarla şimdi şekildeki dikdörtgenleri bulacağım. Bakın size bir tane dikdörtgen taraması yapıyorum. Örneğin şurada bir dikdörtgen taradım. Bu dikdörtgen nasıl oluşuyor arkadaşlar? Bir tane şu dikey doğru, bir de burada var iki tane dikey doğru ile iki tane yatay doğrunun kesişiminden bir tane dikdörtgen elde edebiliyorum. O zaman benim elimde arkadaşlar sorumuzun birinci bölümünü çözüyorum. Bunu A şıkkı gibi yorumlayalım. Elimde 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 6 tane arkadaşlar dikey doğrumuz var. Yatay 1, 2, 3, 4, 5 tane de yatay doğrumuz var. İşte bu 6 dikey doğrudan 2 tane alacağım. 6'nın ikili kombinasyonu. Çarpı 5 tane yataydan da 2 tane doğru almam lazım. 5'in ikili kombinasyonuyla çarparsak evet 6'nın ikilisi 15 yaptı. 5'in ikilisi 10 yaptı. 150 tane toplamda dikdörtgen vardır. Yani hem kare hem dikdörtgen toplam 150 tanedir arkadaşlar. B şıkkında şekilde kaç tane kare var diyor. Evet.
Kareleri bulurken de sizlere şöyle bir çalışma sunmak istiyorum. Kolaydır bakın bu. Şimdi burada bir kenarı bir birim olan kareler var. 2 birim olanlar var. 3 birim, 4 birim olanlar var. Bir kenarı 5 birim olan kare yoktur ama bakın. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Bir birimleri işaretliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane yatayda bir birim işaretledim. Bunlar düşeyden de birer birim gelecek böyle arkadaşlar. 4 tane de buradan gelecek. İşte 5 çarpı 4, 5 çarpı 4 bana bir birim karelikleri verecektir. Şimdi dikkat ederseniz 2 birim karelikleri çiziyorum size. 1, 2, 3, burada 4 tane 2 birimlik uzunluk vardır kenar. Yukarıda da arkadaşlar 1, 2, 3 tane vardır. İşte burada 4 çarpı 3 geldi. Bundan sonra bir genelleme yapıyorum. Bakın birinci çarpanlar biraz oluyor, ikinci çarpanlar da biraz oluyor. Bu ilk yazdığım bir birimlik, ikincisi 2 birim, bir kenarı 2 birim olanlardır. 3 çarpı 2 bir kenarı 3 birim olan kareler, 2 çarpı 1 bir kenarı 4 birim olan karelerdir. Bunları hesapladığımız zaman 20 artı 12 artı 6 artı 2'den burada cevabımız 32, 34, 40 çıkıyor efendim. Evet, 40 tane karemiz var. Üçüncü geometrik kombinasyon sorumuzda aynı düzlem üzerinde çakışık olmayan 8 üçgen en fazla kaç noktada kesişir diyor. Burada ikinci aynı bir soruyu yazmışım. Kusura bakmayın, bir tane çözmüştüm bundan ilgili diğer eski testlerimde. Evet, aynı düzlemde çakışık olmayan 8 üçgenden en fazla kaç noktada kesişir diyor. Ben arkadaşlar üçgenleri ikişer ikişer kesiştireceğim önce. 8'in ikili kombinasyonu kadar ikişerli kesişim yaptırırım. İki üçgenin kesişiminden de daha önce söylemiştim 6 nokta elde ediyorduk. Evet, iki üçgeni şöyle kesiştirdiğimizde 6 tane nokta var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 nokta. Onun için 6 ile çarpıyorum. 8'in ikilisi 28 yapıyor arkadaşlar. 6 ile çarptım, 168'i bulduk. Dördüncü geometrik kombinasyon sorumunda devam ediyorum. Yine paralel doğrular var. Bakın 4 tane yatay, 4 tane düşey paralel var. Bunların içerisinde arkadaşlar kaç tane paralel kenar vardır diyor. Size bir paralel kenar işaretliyorum arkadaşlar. Bakın bir paralel kenar bu. Nasıl oluşmuş bu? 2 tane yatay doğru paralel. 2 tane yatay paralel. Bunları 2 tane düşeyle kesiştirdiğim zaman işte bir paralel kenarı böyle buluyorum. Yani ben 4 tane yataydan D doğrularından 4'ün ikili kombinasyonu ile Yine düşeyler K doğrularından 4'ün ikili kombinasyonunu çarparsam paralel kenarları bulabiliyorum. 4'ün ikilisi 6 çarpı 6'dan 36 tane paralel kenarımız var arkadaşlar. Beşinci sorumuz. Evet, üçgen oluşturma soruları burada. Şekilde kaç tane üçgen vardır diyor. Bakın A köşesinden hareket edersem üçgenler bulabiliyorum. B ve C köşe, şuradaki köşeye B, C, D B, C desek B köşesinden hareket ederek üçgen bulmam zor olacak. İşte burada bir tane üçgen buluyorum bakın. Burası bir üçgen. Nasıl oluşturduk? İki tane düşey doğru var A'dan geçen. Bu iki tane düşey doğruyu bir tane yatay doğruyla kesiştirdiğim zaman bir üçgen bulabiliyorum. O zaman A köşesinden geçen 4 tane düşey var. Bunlardan 2 tane seçeceğim. 4'ün ikili kombinasyonu. Bu iki tane düşeyi kesen 1, 2, 3, 4, 5 tane arkadaşlar yatay var. Buradan da bir tane seçeceğim. 5'in birlisi. 4'ün ikilisi 6 çarpı 5'ten 30 tane üçgen bulabiliriz sevgili arkadaşlar. Evet. 6. sorumuzda böyle bir şekil vermiş. Bu şeklin üzerinde 10 tane nokta var. Toplamda 10 nokta verilmiş. Aynı doğru parçasında bulunan noktalar dışında doğrusal olan herhangi 3 nokta yoktur demiş. Evet. Burada doğrusal olanlar var. Doğrusal olmayan noktalarım da var. Toplam 10 noktamız var. Üçgen 3 noktadan elde edeceğim için onun üçlü kombinasyonu kadar toplamda üçgen vardır. Ancak doğrusal olanlardan elde edilen üçgenleri çıkarmam lazım. Çünkü onlardan üçgen bulamam. İşte doğrusal olan burada var. Şurada var. Bir de arkadaşlar şu 3 tane noktam var. Yani bu 10'un üçlüsünden 4'ün üçlü kombinasyonunu, 5'in üçlü kombinasyonunu, bir de orada 3'ün üçlü kombinasyonu var. Bunları çıkarmam lazım. Evet, 10'un üçlüsü 120 eksi 4 artı 10 artı 1'den arkadaşlar 120 eksi 15'ten cevabımız 105 çıkıyor efendim. Evet. Böyle geometrik kombinasyonlarıma devam ediyorum. Burada 4-5 tane daha sorumuz var. Bunları da çözerek dersimi tamamlayacağım. 7. sorumuzdayım arkadaşlar. Düzlemde verilen 10 doğrudan 4'ü A noktasından, evet, 4 bir tane A noktasından geçen 4 tane doğrum var. Bunlar A noktasından geçiyor. Bu doğrulardan farklı olan 2 tanesi de arkadaşlar B noktasından geçiyor. 6 nokta böyle kullanılmış. Kalan doğruların 3'ü de birbirine 3 tanesi de birbirine paralelmiş. 3 tane de paralel doğrum var. 3 tane de paralel doğrum var.
Şimdi 9 tane nokta bu şartlar altında yazılmış. Ben şu özel durumların hiçbirini görmeseydim 10 doğrudan ikişerli ikişerli kesiştirerek onun ikili kombinasyonu kadar arkadaşlar nokta elde edebilirdim. Bu yalnız doğruların 4 tanesi bir A noktasından geçtiği için 4'ün ikilisini çıkarmam lazım. Artı burada 2'nin ikilisini çıkarmam lazım. Artı bir de 3'ün ikilisini çıkarmamız lazım. Ancak buraya bir 2 eklemesi getirmek istiyorum. Sebep A ve B noktaları da atmış olduk çıkardığımız zaman. Onları nokta olarak bulduğum için tekrar eklemem gerekiyor. Onun ikilisi 45 yaptı arkadaşlar. Eksi. Burası 6 artı 1 artı 3'ten artı 2'miz daha var. 47 eksi 10'dan 37 tane nokta elde etmiş olduk. 8. sorumuz ne diyor bakalım? Özdeş birim karelerden oluşan karenin üzerindeki 12 noktayı köşe kabul eden kaç üçgen oluşturulabilir diyor. Evet, hiçbir şart olmamış olsaydı 12 nokta var. 12'nin üçlü kombinasyonu kadar üçgen elde ederdim. Ama doğrusal olanlardan üçgen elde edemeyeceğim. O zaman onların üçlü kombinasyonlarını çıkarmam gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bakalım burada doğrusal olanları nasıl yakalayacağız? Bakın bir kere şurada 4 tane var. Burada 4, burada 4'er nokta hep doğrusaldır. O zaman bir kere bunları yazıyorum. Yani 4 tane 4'ün dörtlüsü var. 4'ün üçlüsünü çıkaracağım, affedersiniz. 4 tane 4'ün üçlü kombinasyonu çıkaracağım. Başka yok mu doğrusal olanlar? Hemen cevap soruları atlamamamız lazım. Bakın dikkat etmemiz gereken bir şey daha var burada. Bunları siliyorum. Şimdi başka doğrusallar da göstereceğim size. İşte bakın şurada bir karenin köşegeni var. Bunlar doğrusaldır. Bunlar da doğrusaldır. Bu şekillerin kare olduğunu söylemiş bana çünkü. Arkadaşlar 4 tane de şurada var. İşte 4 tane doğrusalım. Burada da 4 tane doğrusal noktam var. Bunları da çıkarmam lazım. Onlar da 4 tane kaçın kaçlısı? Burada üçer nokta doğrusal. 3'ün üçlüsünü çıkarmamız lazım. Evet, bu çalışma sonucunda 12'nin üçlüsü arkadaşlar 220 oluyor herhalde. Daha önce hesaplamıştık bunlardan. Evet, 12, 11, 10 bölü 3 faktöriyel 6 idi. Sadeleştirdim, 2 kaldı. 22 çarpı 10 220 yaptı. Bundan çıkarıyoruz. Şurası arkadaşlar 16 yaptı. Burası da 4 yaptı. 20'yi çıkarırsak, evet 20 çıkarıyoruz. Cevabımız 220 eksi 20'den 200 geliyor.
Bu da güzel bir soru olarak karşımıza çıktı. Şimdi 9. sorudayız. Dersimizin yavaş yavaş sonuna yaklaşıyoruz arkadaşlar. Biraz daha sabrınızı rica edeceğim. Burada 5 tane yatay paralel, 5 tane de düşey paralellerimiz var. Bunlar kesişmişler. Ortada taralı bir bölge var. Evet. Bu ABCD paralel kenarını içine alan diyor. Harfler vermemiş ama işte şurası A, B, C, D paralel kenarı olarak bu paralel kenarı içine alan kaç tane paralel kenar vardır diyor. Önemli bir soru tipidir. Size şöyle anlatmaya çalışacağım efendim. Arkadaşlar şu K4 doğrusunu dikkate alıyorum. K4'ü. K4'ün sol tarafındaki oluşan paralellerimi dikkate aldığımda burada 1 numara ve 2 numara diye iki tane paralelim var. Bu iki paralelden bir tanesini seçersem 2'nin birli kombinasyonu kadar seçerim. İşte K4'ün yanına K3 alırım. K4'ün yanına K1 alarak burada elde edeceğim iki paralel arasındaki doğrular, iki paralel arasındaki bölge taralı bölgeden oluşacaktır. Taralı bölgeyi içine alacaktır. Ama işimiz burada bitmiyor tabii. Şöyle bir şey daha yapalım. Şu paralel, yatay paralelimizi içine alan arkadaşlar burada 1, 2, 3 tane doğrumuz vardır. İşte buradan da 3 taneden bir tane seçiyorum. 3'ün birli kombinasyonu diyorum. Bu kez arkadaşlarım şunu K2 doğrusunu dikkate alarak burada bu bölgeyi içine alan 1 ve 2 numaralı paralelimden 2'nin birlisi kadar da buradan doğru seçiyorum. Dördüncü kenarımız olan şu kenarı dikkate aldığımızda bunun karşı tarafında 1, bir de burada var 2 tane paralel de burada buluyor. Bunlardan da bir tanesini seçeceğim. 2'nin birli kombinasyonu. Bu kombinasyonların çarpımları dikdörtgensel bölgeyi paralel kenar, affedersiniz ABCD paralel kenarını içine alacak tüm paralel kenarları ifade etmektedir. İşte 2'nin birlisi çarpı 2'nin birlisi çarpı 2'nin birlisi çarpı 3'ün birlisi diyoruz. Böylece 2, 2, 2 çarpı 3'ten 24 tane paralel kenar taralı bölge için alır. 10. sorumuz biraz daha komplike bir soru olarak karşımıza çıkıyor. Yukarıdaki şekilde kaç tane üçgen vardır diyor. Noktalar vereyim buralara isterseniz. A, B, C, D, E, F, G, K dedim. P, Q, R, S, T, U noktaları dedim. Şimdi A köşesinden arkadaşlar ABK, şu BK doğrusunu dikkate alarak, BK doğrusunu dikkate alarak üçgenler oluşturacağım. İki tane düşey, bakın buradan iki tane düşey alacağım. İki tane düşey şöyle. Bu iki düşeyle bunu kesen bir tane. O da D doğrusu olacak. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düşey doğrum var. Bu 7'den 2 tane alıyorum. Bir de D doğrusunu alıyorum. 1'in birli kombinasyonu. Fakat başka üçgenler de var daha. Şu an ben neresini halletmiş oldum? Evet. Bir köşesi A, diğer iki köşesi D doğrusu üzerinde olan üçgenleri bulmuş oldum. Peki. Yine bir köşesi A olup arkadaşlar, diğer iki köşesi şu L doğrusu üzerinde olan üçgenleri düşünmek istiyorum burada. Burada da 1, 2, 3, 4 tane düşey doğrumuz var. Bunlardan 2 tane seçeceğim. 4'ün ikilisi. Bir de L doğrusunu seçeceğim. Bir doğrunun bir tanesi. İşimiz hala bitmedi arkadaşlar. Evet, şimdi nereye geliyorum biliyor musunuz? T ve U noktalarından geçen bir doğru var. Yani bir köşesi A olan iki tane A'dan geçen düşeyim var burada. İşte 1 ve 2 numaralı düşey doğrularım. Bu ikinin ikilisini ikisini de birden alıyorum. Çarpı 1 de M doğrusunu alıyorum. 1'in birlisi. Bu hesaplama bize sorunun cevabını verecektir. 7'nin ikilisi arkadaşlar 21 yaptı. 21 çarpı 1 21 oldu burası artı. 4'ün ikilisi 6 kere 1 6 oldu. 2'nin ikilisi 1 oldu efendim. 28 tane bu şeklimizde üçgen vardır. 11. sorumuzda yukarıdaki şeklin üzerinde 10 tane nokta verilmiş. D1 ve D2 doğrular üzerinde bulunan noktalar dışında doğrusal olan herhangi 3 nokta yoktur demiş. Evet. Kaç tane üçgen oluşturabilirsiniz diyor. 10 noktanın üçlü kombinasyonu kadar üçgen oluşturur. Ancak burada iki yerde doğrusallar var. Kim onlar? D1 ve D2 doğrusu üzerindekiler. D1 doğrusu üzerinde 4 nokta var. 4'ün üçlü kombinasyonunu atmak zorundayım. D2 doğrusunun üzerinde yine 4 nokta var. Evet. Pardon, D1'in üzerinde 5 nokta var arkadaşlar. Değil mi? 1, 2, 3, 4, 5 tane var. D2'nin üzerinde 1, 2, 3, 4 tane var. 4'ün üçlüsünü böyle çıkarıyorum. Karalamayı sevmiyorum arkadaşlar. Şurasını düzeltmek isteyeyim.
Evet. Yani 5'in üçlüsünü yazıyorum buraya. 10'un üçlüsü 120. Eksi 5'in üçlüsü 10. 4'ün üçlüsü 4. 100'den 120'den 14'ü çıkarıyoruz arkadaşlar. 106 kaldı. Cevabımız Denizli oldu. Kombinasyon konusu ile ilgili bir ders daha yapacağım. Orada biraz daha özel sorular, özel kurallar üzerinde çalışmalar yapacağım. İlgilenen arkadaşlarıma sunmak üzere hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıkla kalın efendim.